Kahramanmaraş depremlerinin her şeyi etkilediğini, fayların stres alanını değiştirdiğini söyleyen Profesör Doktor Naci Görür, deprem beklentim değişti diyerek Kayseri'ye dikkat çekti. Görür, mesela Kayseri'de deprem oldu. Ama kimileri de çıkıyor Kayseri'de 7 büyüklükte deprem olmaz diyor. Kayseri halbuki canlı bir fayın üzerinde oturuyor. Üzerinde oturduğu fay 700 kilometre uzunluğunda ifadelerini kullandı. Türkiye'deki deprem beklentisinin değiştiğini belirten Naci Görür, canlı fay olduğunu söylediği Kayseri'ye özellikle dikkat çekti. Görür şunları söyledi. 6 Şubat depremlerini çok normal, rastgele herhangi bir levha içindeki bir fayın deprem üretmesi gibi algılamamak lazım. Burada 3 levha bağlı olarak birbirlerine göre ciddi hareketler yaptılar. En azından 7,5 metre. Bu levhaların bu boyutta hareket etmeleri onların yakın çevresindeki her şeyi etkiledi. Stres alanını değiştirdi. Stres bir fayın kendi içindeki kayayı kırmak için ihtiyaç duyduğu kuvvet. Bu levha hareketleri her fayın içinde o kayaları kırmak için ihtiyaç duyduğu kuvveti yükledi. Celal Şengör de aynı şeyleri söyledi. Bu deprem olduktan sonra 7 Şubat'ta biz dedik ki Hatay'a dikkat edin, Adana havzasına dikkat edin. 15 gün sonra Hatay'da 6.3 oldu. Adana'da da bazı depremler oldu. Malatya'ya ve Elazığ tarafına da dikkat edin dedik ama Elazığ'da ben büyük bir sorun görmüyorum. Malatya Doğanşehir fayına ise dikkat edin diye özellikle altını çizdim. Tunceli Ovacık fayına doğru da dikkat etmek gerekiyor. Adana'da, Kayseri'de, Sivas'ta ve Bingöl'de deprem olursa şaşırmam. Hatta Hakkari ve Adıyaman arasında olursa da şaşırmam. Doğu Anadolu'da stresi biriktirmiş, deprem oluşturma periyodu yaklaşmış olan faylar erken harekete geçme yapabilir. Doğu Anadolu Avrasya ile Arap levhası arasında sıkışıyor. Ne kadar sıkışmak demek o kadar stres. Bu hemen deprem olacak demek değil. İşte stres yükleme bardaktaki son damla görevini göreceği faylarda depremi önceye çekmiş olabilir. Bir fay depremi ne zaman oluşturur? Tekerrür periyodu dolarsa. 99 depremlerinden sonra biz bağırdık. Marmara tehlikede diye. Çünkü 99 depremleri önemli ölçüde strese Marmara'nın altını yükledi. Normalde 99 depremleri olmasaydı depremi normal periyodunda bekleyecektik. Halbuki şimdi erkene çekti. Onun için alarm veriyoruz.
Celal Şengör'ün İstanbul'u terk etmesi yanlış anlaşıldı. Sırf İstanbul'da farklılık oluşsun diye, yani bu iş ciddiye alınmıyor diye bu kararı almıştır. Gittiği yer de çok yakın yer, Çanakkale'dir. Celal en az benim kadar ülkesini seven bir insandır. Ben Türkiye jeolojisini inanarak söylüyorum, Celal'den önce ve Celal'den sonra diye ikiye ayırıyorum.